كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi Allah Celle Celaluhu, bakın burayı dinleyin. Allah Celle Celaluhu'nun namaz kılanlara 5 vaadi var. Sohbetimizin konu başlığı. Allah Celle Celaluhu'nun namaz kılanlara vaat ettiği 5 şey. 1. Rızık darlığı çekmeyecek. Rızkı bol olacak, geniş olacak. Kesinlikle ve kesinlikle rızık darlığı çekmez. Ay sonunu getiremedim. Arkadaş bu ay sonu gelmiyor. Cepte para kalmadı diyemez. Ama adam şimdi diyecek ki ben şimdi 5 vakit kılıyorum ama niye ben de biliyor? Sen namazı hakkıyla kılmıyorsun kardeşim. Namaz bizde alışkanlık haline gelmiş. Alışkanlık. Ben bundan çok korkuyorum. Kendimin de bunu hale gelmesinden çok korkuyorum. Namaz alışkanlık haline gelirse kardeşim o namaz sıkıntı namaz. Nasıl sıkıntı namaz? Ya sen haşa Allah'ın huzuruna alışkanlık haline olsun diye mi gidip geliyorsun? Ya sahabeler meselelerini halletmek için Allah'ın huzuruna çıkıyordu. Bir sıkıntıları oldukları zaman Allah'ın huzuruna çıkıyordu. Biz ne yapıyoruz abi? Demin dediğim gibi kıl çık kıl çık, işim bitsin, arada patron çağır, hemen namazı kılayım kaçayım, patron beni bekliyor. Ya Allah seni bekliyor. Allah seni affetmeye yer arıyor. Sen kaçmaya yer arıyorsun. Namazı hakkıyla kılanın evinde rızık darlığı olmaz, bolluk olur, genişlik olur. Bununla alakalı kendim gözümle gördüm, bildiğim bir sürü insan var. İkincisi, kabir azabı görmeyecek. O kabir ki her geleni ilk girdiği zaman öyle bir sıkacak ki bütün kaburga kemikleri birbirine girecek. Her geleni öyle bir yer. Namaz kılan adama kabir azabı olmayacak. Hadis. Hadis okuyorum. Ondan sonra amel defterini sağ elinden alacak. Şimdi amel defterini bir sağ elinden alanlar var. Bir sol elinden alanlar var. Bir de amel defteri sırtından sokularak, karnından parçalanarak çıkacak olanlar var. Sağ elinden alanlar namazı hakkı ile kılanlar. Sol elinden alanlar ve karnından amel defteri parçalanarak çıkanlar cehennemlikler. Namazı hakkı ile kılarsan, Allah'ın razı olduğu şekilde kılarsan biiznillah sağ elinden alacaksın ve denir ki amel defterini sağ elinden alan insanlar öyle sevinecek ki hani bu üniversite mezunları böyle hani diplomayı sallaya sallaya geziyor ya törenlerde, biliyorsunuz. Amel defterini alacak, diyecek ki bakın bakın ey Ahmet, Mehmet, Asım, Ufuk, İsa, Ramazan, Hekim. Bak diyecek, bak amel defterimi sağ elimden aldım. Bak diyecek. He? Bak böyle yapacak. He? Rüstem ne yapıyor? Sol elinden almış. Rüstem 5 karış. Ya. Burada Rüstem yok diyor, Rüstem diyor ama isim vermedim.
Amel defterini sağ elinden almak istiyorsan hakkı ile 5 vakit namaz kılacaksın. O sabah namazına kalkacaksın. Merzifon eşeği gibi yatmayacaksın. Hakaret ettirmeyin kendinize kardeşim. Allah çağırıyor. Sabahın 4'ünde 5'inde uçağın olsa gecenin yarısı kalkarsın. Ya ben her sabah elhamdülillah cemaate gidiyorum. Bunu söylemekte riya yok. Farza riya olmaz. Her sabah benim namaza gittiğim saatte adam işe gidiyor. İstese namazı kılar mı? Kılar. Ama kılmıyor. İşine gelmiyor. Niye? İş daha önemli. Patronu memnun etmek Allah'ı memnun etmekten daha önemli olduğu için sabah namazını camide cemaatle kılmıyor Rüstem. Allah o Rüstem'e akıl fikir versin. Amin. Gül gül. Sırat köprüsünü şimşek gibi geçecek. Sırat köprüsü hakkında bir rivayet var ki Sırat köprüsü 25.000 sene. 25.000 rivayetler var. Bir rivayette Sırat'ta 7 durak var. Her durak 1000 sene. Her 1000 senede hesap vereceksin. O duraklardan biri namazdır. Bir tanesi de emri bil maruftur. Emri bil maruf yapmayan adam Sırat köprüsünde 1000 sene bekleyecek. Namazı kılan adam, hakkıyla kılan adam nasıl geçecek? Şimşek gibi. Cehennem ona diyecek ki ey Müslüman çabuk geç, nurun benim ateşimi söndürüyor. Kafir sürüne sürüne. Günahkar Müslüman sürüne sürüne. Yazık değil mi? He? Kıldan ince, kılıçtan keskin. Düşe kalka, düşe kalka. Ne olacak? Allah selamet versin. Amin. Amin. Beşincisi sorgusuz, sualsiz cennete girecektir. Allah Celle Celaluhu mahşer günü eğer bir Müslümanın namazı tamsa diyecek ki meleklere diğer amellerine bakmayın. Bunun namazı tam, diğer amellerini ben es geçiyorum, affediyorum. Alın bunu cennete. Eğer o kişinin namazları eksikse, namazları yarımsa, namazları bozuksa Allah Celle Celaluhu diyecek ki bütün, bütün ama bütün amel defterini kurcalayın. İğneden ipliğe, aldığı nefese kadar hesaba çekin ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki eğer iş buraya hesap kurcalamaya gelirse o kişi helak olur. Bak namaz ya. Namaz ya. Arkadaş namaz ya. Günde 5 kere ya. 5 kere 5 ya. Ya bunun ortalamasını yapmışlar. Ortalama ya. Senede kaç güne geliyor ya? Senede 361, 70 pardon gün değil. 72 saate denk geliyor. 365 günde sadece 5 vakit namazı kılıyorsun. Saate vurursan toplam 72 saat. 365 günde bak tekrar diyorum kafanıza girsin.
Sen senede 72 saat Allah'ın huzuruna çıkmıyorsan kardeşim mahşerde defterini kurcalarlar. Oturur ağlarsın diyeceğim. Oturacak yerin yok. O güneş bir tavan boyundayken kiminin bileğine, kiminin dizine, kiminin beline, kiminin boğazına kadar battığı günde sen de batacaksın. Namaz kılmayan adam, namazları bozuk olan adam, o namaz paçavra gibi suratına atılacak. Değer mi buna? Değmez. Sadece kendini Allah'a rapor edeceksin. Ey Allah'ım beni çağırdın, ben ezanı duydum, geldim. Bitti. Allah'ın huzuruna gitmekten korkmayalım. Allah'ın cemalini görmek istemeyen var mı burada abi? Ben Allah'ı görmek istemem diyen var mı? Var mı bir tane? Ben Allah'ı görmek istemem diyen var mı? Yok. Bununla alakalı müjdeli bir hadis söylüyorum. Eğer Allah Celle Celaluhu'nun cemalini görmek istiyorsanız güneş doğmadan, yani sabah namazı ve güneş batmadan namazlarınızı kılın. Yani buradan sabah ve ikindi namazının önemi çıkıyor. Yani buradan şunu anlamayalım. İki vakiti kılalım, iyi gerisini kılmayalım değil. Sabah namazı ve ikindi namazının önemi güneş doğmadan ve güneş batmadan önceki namazları kılın ki Allah'ın cemalini görün. Bugün Müslüman Allah'ın cemalini görmek istemiyor. Hem de günde 5 kere. Ben gelmiyorum Allah'ım diyor. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız abi? Bizim kaşıntımız ne? Bizim derdimiz ne abi? Niye namaz kılmıyoruz biz? Bizim aklımızda zorumuz mu var ya? Ben hakikaten mana veremiyorum yani. Müslümana namaz kıl demek kadar ağır bir kelime yok ya. Namaz kıl kardeşim ne demek Müslümana ya? Adam ne diyor? Benim kalbim temiz. Ben namaz kılmıyorum ama benim kalbim temiz. Niye abi? Ben çok iyilikler yapıyorum. Ben işte çok şöyleyim, çok böyleyim. Peki alemlerin efendisi Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam sabahlara kadar, ayağı şişene kadar namaz kılıyordu. Haşa Efendimizin kalbi mi pisti abi? Var mı bunu diyebilecek biri? Efendimizin haşa ve kella kalbi pis miydi ki sabahlara kadar namaz kılıyordu? He? Alnını secdeden kaldırmıyordu. Nasıl yapacağız abi? Benim kalbim temiz. Benim kalbim çok temiz. Benim namaza ihtiyacım yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ihtiyacı var değil mi? Gelmiş, geçmiş, gelecek bütün günahları affolmuş olan alemlerin efendisi. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım denilen Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam namaz kılıyor ama bizim kalbi temiz Müslümanlar, benim kalbim temiz, benim dedem hacı, benim ninem hacı, benim babaannem müftünün karısı, benim teyzem bilmem neyin karısı, eniştem şöyle, dayım böyle. Ne olacak, ne yapacaklar? Kimse kimseyi kurtaramayacak arkadaş. Bu işe dikkat edin. Adam ne diyor? Benim Allah'a ihtiyacım yok diyor kardeşim. Ben 5 vakit Allah'ın huzuruna çıkamam. Benim Allah'a ihtiyacım yok demek. Dedik ya, sahabeler ihtiyaçlarını Allah'tan böyle istiyorlardı. Bugün Müslüman ne diyor? Benim ihtiyacım yok. Allah akıl fikir versin.